Günlük hayatınızı inanılmaz kolaylaştırabilecek birbirinden faydalı teknoloji harikası ürünleri gelin hep beraber inceleyelim. Otomatik U diş fırçası. Diş sağlığının çok önemli olduğunu ancak buna ayıracak yeterli vaktinizin olmadığını mı düşünüyorsunuz? Bu otomatik diş fırçası sayesinde diş macunu bile sürmeye gerek kalmadan tek bir dokunuşla dişlerinizi temizlemeniz mümkün. Üstündeki zıt yönlü hareket eden silikon kılları ve titreşimi sayesinde otuz saniye içerisinde ağız bakımınızı istediğiniz vakitte, istediğiniz yerde rahatlıkla yapabilirsiniz. üç D Yazıcı Kalem. üç boyutlu modelleme için harika bir araç olan bu kalem, içindeki plastik ısıtıp vermek istediğiniz şeklin kolayca alınmasına imkan veriyor. Çok pahalı üç D yazıcılardan pek de farkı olmayan bu ürün, kolay kullanımı ve geniş renk yelpazesi sayesinde hem hobileriniz hem de profesyonel kullanım için uygundur. U S B'li tıraş makinesi. İstatistiklere göre erkeklerin yüzde yetmiş beşi her hafta en az bir kere tıraş oluyor. Ancak tıraş olmayı unuttuğumuz zamanlar elbet olmuştur. Bu cihaz sayesinde artık dilediğiniz yerde kolaylıkla tıraş olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey cihazı telefonunuzun U S B girişine takmak. beş santim uzunluğu ve elli gramlık ağırlığı sayesinde bu ürünü çok rahatlıkla yanınızda taşıyabilirsiniz. Fingerbot. Evinizdeki herhangi bir düğmeyi akıllı hale dönüştürmek mümkün. Bu mini parmak robotunun yaptığı iş çok basit ancak bir o kadar da etkili. Tek bir sefer, birkaç kez ya da dilediğiniz aralıklarla herhangi bir düğmeye sizin için basar. Telefon uygulaması ile uzaktan aç kapa ve zamanlamada yapabilirsiniz. Bu sayede eve gelmeden önce çayın altını açmak artık mümkün olacak. iki D acil durum merdiveni. Özellikle yangın durumları için tasarlanmış olan bu ürün, iki katlı bir binadan rahatlıkla inebilmenize olanak tanıyor. Çok az yer kaplaması, hafifliği ve dayanıklılığı ile ön plana çıkıyor. Pepper Blast biber gazı. Maalesef kişisel korunmanın öneminin her geçen gün daha da arttığı bu günlerde diğer versiyonlarından daha da etkili olan bu patlayıcı biber gazı olmazsa olmazlardan. Tek dokunuşta kullanılabilen bu ürünün çıkarmış olduğu güçlü biber gazı bulutu saldırgana anında nefes darlığı, görme bozukluğu ve baş dönmesi yapar. Altıncı parmak. Londra'daki bir üniversitede geliştirilen bu protez kulağa ne kadar ilginç gelse de size ekstra bir parmak kazandırıyor. Kontrolü, bacağa takılan bir basınç sensörü ve Bluetooth bağlantısıyla rahatça sağlanabiliyor. Başlangıçta biraz tuhaf görünse de kullanım ve ergonomi açısından gayet efektif. Ekranda da gördüğünüz üzere farklı alanlarda kullanabilmek mümkün. V MAC kartlık. yirmi adet kart saklayabilen bu ürün normal kartlıkların yanı sıra telefonunuza mıknatıs ile yapışabiliyor. Bununla da kalmayıp aynı zamanda bir İsveç çakısı görevi de görüyor. İçinde bıçak, kalem, şişe açıcı ve minik bir tornavidası var. Listemizin sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.